Mimi ile eğlenme ve öğrenme serisine hoş geldiniz. Sanırım salıncağı bırakmam gerekiyor ama eğlenmeye beraber devam edeceğiz. Merhaba canımcıklarım. Sebzelerle olan yolculuğumuza devam edeceğiz. Bugün sizlere yeni sebzeler tanıtacağım. İşte ilk sırada benim de çok sevdiğim sebzelerden birisi olan bezelye. Bezelye mutfaktaki küçük yeşil kahramanlardır. Dışarıdan bakıldığında bezelyeler birer minik topçuk gibi görünürler. Ancak bu topçukların içinde büyük bir eğlence saklıdır. Bezelye adeta yeşil renkteki küçük sihirli baloncuklara benzer. Bezelye kabuğu içindeki bu minik yeşil topları koruyan bir çeşit kalkan gibidir. Kabuğunu açtığınızda minik bezelye topları ortaya çıkar ve sanki bir hazine bulmuşsunuz gibi heyecanlanırsınız. Bezelye toplarını yediğinizde ağızda tatlı bir patlama sesi yaparlar. Bu patlama bir nevi mini bir parti gibidir. Her bir tane size küçük bir sürpriz sunar. Bezelyeler piştiğinde tatları daha da tatlı hale gelir. Fırında veya tencerede pişirildiğinde bezelyeler kendi minik danslarını yaparlar. Kızaran veya haşlanan bezelyeler mutfakta mini bir renk festivaline dönüşür. Ayrıca bezelyeler salatalara ve yemeklere renk katarak her yemeği daha eğlenceli ve lezzetli hale getirir. Bezelye yemek adeta bir oyun gibidir. Her bir tane minik bir tatlı patlama etkisi yaratır ve ağzınızda bir dizi küçük sürprizle eğlence sağlar. Bezelye mutfaktaki tatlı ve neşeli arkadaşınızdır ve onunla her yemek bir maceraya dönüşür. Evet canımcıklarım, sırada 2 numaralı sebzemiz var. Onun adı kereviz. Kereviz, mutfaktaki çıtır çıtır süper çubuklardır. Yeşil, uzun ve birazcık çıtır olan bu sebze bir tür doğa harikası gibi görünür. Kerevizin üstündeki yapraklar sanki bir süper kahramanın pelerini gibi dalgalanır. Kereviz çiğken tıpkı bir çıtır çubuk gibi kıtır kıtır ses çıkarır. Onu yediğinizde ağızda küçük bir çiğneme partisi yapar. Ayrıca kereviz çorbalara ve salatalara ekstra bir çıtır lezzet katar. Kısacası kereviz hem eğlenceli hem de sağlıklı bir arkadaş ve mutfakta kıtır kıtır bir macera sunar. Ve bugünkü son sebzemize sıra geldi canımcıklarım. Onun adı brokoli. Brokoli mutfaktaki küçük yeşil ağaççıklardır. Üzerindeki minik başlıklar sanki bir ormanda dolaşıyormuşsunuz gibi hissettirir. Salatası da çok lezzetli olan bu sebzemiz pişirdiğinizde yumuşar ve tadı çok lezzetli olur. Ayrıca bu yeşil ağaççıklar yemeklerinize vitamin dolu bir eğlence katar. Kızardığında ya da buharda pişirildiğinde mutfakta küçük bir brokoli partisi yapar. Kısacası brokoli mutfaktaki minik yeşil kahramanınızdır ve her öğüne lezzet ve sağlık getirir. Evet sevgili arkadaşlar, bugün tam 3 tane sebzeyi eğlenerek öğrendik. Şimdi ben salıncağıma geri dönerken bir sonraki eğlenceli videomuz için kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok çok öpüyorum.